Şimdi bugünlerdeki 5 zikir var. Bir de çok önemli iki zikir var. Bunları söylüyorum. Taberani Mucem-i Kebir'de rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Her gün Zilhicce'nin ilk 10 gününde her gün 10 kere bu kelime-i tevhidleri okursa diyor. Burada La ilahe illallah adeded duhur, La ilahe illallah adede envacil buhur, La ilahe illallah adeden nebati ve şecer, La ilahe illallah adedel katr vel matar, böyle gidiyor. Bu zikirler bir kısa rivayeti var, bir uzun rivayeti var. Vakti dar olan, sağlığı zayıf olan ve hasta okuyamıyor demiyor. Kısa rivayetle amel edebilir. Sayfa 68'de dergide. Vakti müsait olanlar veyahut da müsait desin canım. Bugünlerde zikirden eftal bir şey yok ki. Bu 69'da uzunu var. Allah, Allah, Allah. Geceler adedince, günler adedince, saniyeler adedince, aylar adedince, denizlerin dalgaları adedince, rüzgarlar adedince, sevaplar adedince, sura üfürülecek güne kadar, göz kırpmaları adedince, ondan sonra olmuşlar adedince, olacaklar adedince, sayıyor, sayıyor, sayıyor. Yaprakların, ağaçların yaprakları kadar, yağmurların taneleri kadar, hayvanların kılları kadar, tüyleri kadar, kumlar kadar, taşlar kadar, çiçekler kadar, meyveler kadar, bütün beşeriyetin nefesleri kadar, bütün mahlukat Allah'ın yarattığı, sırf böceklerin sayısını hiç kimse bilmiyor. Hepsi kadar. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Hepsinde o geliyor. Adedet duhur, la ilahe illallah, aded enfasil beşer. Acayip kelime-i tevhid. Bu hadis-i şerif ne buyuruyor biliyor musun? Bunu her kim yarın bir başlıyor. Ya hoca efendi benim çok vaktim olmuyor. Geceden 5 yapayım, gündüz de 5 yapayım. Daha iyi olur. Yani daha iyi olur demeyeyim de zaten burada söylüyor Zülhicce'nin ilk 10 gününde diyor da gece gün birbirine tabidir ibadet bakımından, fazilet bakımından. Hani vakit dar olanlar belki ikiye de bölebilir. Ama 24 saat içinde bu 10 kere okunsun. Kısa rivayet 68'de, uzun rivayet 69'da. Böyle büyük bir mükafat için ihtiyatan uzun rivayeti tercih etmek lazım. Ne vaat ediyor? Gafarallahu lehu mâ tekaddeme min zenbi ve mâ teehhara. Geçmiş bütün günahlarını affeder. Onu anladık. Geçmiş günahları affettiren çok amel var. Ama gelecek günahları affettiren az amel var. 27-30 tane. Onların kitabını hazırladım. Yakında bastıracağım size. Çok az amel var. Gelecek günahları da affettiriyor. Gelecek günahlar ne demek biliyor musun? Bundan sonra yapacağım bütün günahlara Allah tevbe nasip edecek ve tevbeni kabul edecek ve seni tevbesiz öldürmeyecek ve o günahtan seni ahirette mesul etmeyecek ve sen affolunmuş olarak mahşere çıkacaksın. İleride günah yapacak olsan bile. Neden? Allah Teala bu zikre bu fazileti vermiş.
Bunu diyor peşin ödersen diyor bu zikrini Zilhicce'nin 10'una mahsus. Bu kelime-i tevhidleri okursan diyor ömrü hayatında. Burada en büyük müjde nedir? Demek ki sen imanlı öleceksin. Hepimiz neden korkuyoruz? İmansız ölmek tehlikesinden. Şimdi madem gelecek günahlarında mağfireti vaat edilmiş, mahşere mağfuran çıkacak vaat edilmiş. Bu kadar hadis-i şerif var burada Tabarani'de. O zaman demek ki sen imanlı öleceksin ki mahşere affedilerek çıkacaksın. İmanını son nefeste kaybeden adam affedilmesi söz konusu olabilir mi? Çok büyük müjde. Vallahi geçmiş günahları affettirenlerden daha önemlisi gelecek günahlar. Çünkü gelecek günahı affettiren geçmişi haydi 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 affettiriyor. Ama geçmiş günahları affettiren binlerce ameli salih var hadislerde ama onlarda gelecek günahların mağfireti vaat edilmiyor. Bu çok ince bir mesele. Bir de hüsnü hatime meselesi, imanlı ölme müjdesi var bunda. Onun için benim en ehemmiyet verdiğim şey gelecek günahları affettiren ameller. Onun için kitabını hazırlıyorum. Önce kendime lazım çünkü. Size de bunu vasiyet ediyorum. Zülhicce'nin 10 günü yarından başlıyoruz. 68 Lale Gül Dergisi'nde uzun rivayet 69. İkisini birden okuma lüzum yok. Uzunu okursan kısa onun içinde. Yani 69'u okuyan bir de 68'i okumasına gerek yok. Ama çok zordayım, dardayım, vaktim yok, yapamayacağım, hiç yapamam. O zaman kısa rivayeti de okuyabilir. O 68'de.